Ecesu. Arkadaşlar Ecesu paten sürmeyi öğreniyor şu anda. Bayağı ilerletmiş değil mi?
Bak. Şu taşlar var ya çok tarafta.
Hı hı.
Şuraya çıkmayı şuraya çıkmayı deneyeceğim.
Ne yapacaksın Ecesu şimdi? Tamam, dene bakalım çıkabilecek misin?
Ama biraz düşebilirim.
Ecesu biri ayakkabılarını burada bırakmış.
Biliyorum. Geleceğim.
Tamam.
Ay.
Uhu.
Ay.
Hadi olmak üzereydi. Biraz daha hızlı gelsen olacaktı Ecesu.
Evet. Bu yavaş halim benim.
Evet.
İnmekte biraz korkuyorum ya.
Şimdi de in bakalım.
İnmekte biraz korkuyorum.
Korkma kız, kaçıncı deneyişin?
Anne kaçıncı deneyişim de düşersem.
Düşmezsin. Alıştın artık. Hayda.
Şuraya takıldı da o şu tekerlek böyle bastırıyor.
<coughs> Ben gördüm daha önce sen yapmıştın. Gene yaparsın hadi.
Şu biraz şuradan deneyeceğim. Burası alçak. Bu tarafa gel.
Tamam, dene bakalım. Hadi kay sen, ben seni çekiyorum. Huhu. Oo, vay canına. Bayağı iyisin Ecesu. Arkadaşlar bu park çok güzel. İzmir'de Bayraklı'da yetmiş beşinci Yüzyıl Parkı. Biz bu parkı çok beğeniyoruz.
Ay bir yer anne baba.
<coughs> Hem çok büyük bir alana sahip,
Burada büyükler için de.
hem, hem de her türlü oyun için yer mevcut.
Arkadaşlar hem şişe getirin altınıza koyun kayın. Biz buradan hep kaydık. Şişe koyup da altımıza.
Evet, bu yüksek yerlerden çok güzel kayılıyor.
Evet. Bir daha süreyim mi?
Kola şişelerini eziyoruz.
Çıkayım mı? Çıkayım mı da?
Altımıza koyup kayıyoruz. Çok güzel oluyor.
Kola da kolayla daha güzel oluyor ama.
Değil mi?
Evet. Başka şişeleri
Paten sürmeler için yer var. Karşıda park var. Boru kaydırak var karşıda. Çok güzel. Efendim.
bisiklet de sürülüyor.
Bisiklet de tabii ki her şey sürülüyor. Her şey sürülüyor anneciğim.
Evet.
Hadi hızınla gel. Huhu, hoppa.
Bunu saymayalım. Bu düştüğümü saymayalım.
Neyse. İyi bakalım. Hadi tekrar in bakalım.
Bitireceğiz mi videoyu sonra?
Evet.
Ha?
Evet, bitireceğiz videoyu. Huhu. Ecesu dönüşlerin harika olmuş.
Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like'larınızı bekliyoruz.
Kanalımıza abone olmayı, ziline basmayı.
Unutmayın.
Ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Güzel sürdün mü?
Evet, bence gayet iyisin.
Son kez çıkayım öyle bir şey.
Hadi çık, kapatalım.
Anne sesi değişmiş.
Kimin?
Seni.
Nasıl değişmiş?
He ya, sanıyorum işte. Bir de kayayım öyle.
Hoppa. Hadi kay.
Kaymakta daha iyi. Görüşürüz.
Görüşürüz.